Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin yirmi üç DİKAP alan bilgisi sınav sorularının analizini yapmaya devam ediyoruz. Daha önce bir, iki ve üçüncü soruların videolarını çekip YouTube kanalımıza atmıştık. Bu videomuzda da dört, beş ve altıncı soruların analizini yapacağız. Hızlıca sorumuza geçelim. Hazreti Muhammed'in vefatından sonraki dönemde ayetlerin farklı şekillerde okunması, özellikle Medine dışındaki Müslümanlar arasında kıraat ihtilaflarına sebep olmuştur. Bunun üzerine Hazreti Osman bir komisyon kurarak belirli ilkeler çerçevesinde Kur'an'ın çoğaltılmasını istemiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden biridir? Sorumuzun cevabına geçmeden önce Hazreti Osman neden Kur'an-ı Kerim'i çoğaltmaya ihtiyaç duymuştur sorusuna bir cevap verelim. Hazreti Osman döneminde Müslümanlar Azerbaycan ve Ermenistan'a bir sefer düzenliyor ve bu sefere Iraklı ve Müs- Suriyeli Müslümanlar da katılıyor. Sefer sırasında bu iki grup arasında Kur'an-ı Kerim'in okunuşuyla alakalı bir ihtilaf ortaya çıkıyor ve tartışma başlıyor. Bu tartışma ileri boyutlara kadar gitmek üzereyken ordunun komutanı, şuraya hemen yazalım, Hüzeyfe İbni el-Yeman durumu Hazreti Osman'a bildiriyor. Hazreti Osman da hızlı bir şekilde Zeyd bin Sabit başkanlığında bir komisyon kuruyor ve bu komisyon da belirli ilkeler çerçevesinde Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması işine başlıyorlar. Bu ilkelerden birincisi, şöyle kalemimizi alalım. Çoğaltmada Zeyd bin Sabit tarafından derlenen Mushaf esas alınacaktır. Bu mushaf arkadaşlar Hazreti Ebubekir zamanında derlenmiştir. Zeyd bin Sabit yine başkanlığında Kur'an-ı Kerim sayfalar halindeyken bir kitap haline getiriliyor ve bu kitap Mushaf olarak isimlendirilip Hazreti Ebubekir'e teslim ediliyor. Hazreti Ebubekir vefatına yakın dönemde bu mushafı Hazreti Ömer'e emanet ediyor. Hazreti Ömer de vefatına yakın bir dönemde yine kızı Hazreti Hafsa'ya vasiyet ediyor. Ve bu kitap Hazreti Hafsa'dayken Zeyd bin Sabit Hazreti Hafsa'dan emaneten kitabı alıyor ve çoğaltma esnasında bu kitabı dikkate alarak çoğaltma işlemini gerçekleştiriyorlar. Çoğaltıl, ikincisi, çoğaltılacak mushaflara son arzda Kur'aniyeti kesinleşmiş ayetler yazılacak. Tilavet, tilaveti neshedilen ayetler bu nushalara kaydedilmeyecektir. Burası önemli arkadaşlar. Tilaveti neshedilen ayetler bu nushalara kaydedilmeyecektir. Üçüncüsü, şayet kelimelerin yazımında lehçe bakımından herhangi bir ihtilaf ortaya çıkmazsa O durumda Kureyş lehçesi esas alınacaktır. Burası da önemli arkadaşlar. Dikkat kesilelim buraya. Dördüncüsü, birkaç Kur'an nüshası yazılarak muhtelif beldelere gönderilecek. Daha önce yazılıp kıraati ve kitabeti bu örnek nüshaya uymayan mushaflar ya da sayfeler yakılarak imha edilecektir. Şerh ve açıklama maksadıyla bazı hususi mushaflara kaydedilen bir takım özel notlar söz konusu mushaflara alınmayacaktır. İlkelerimizi gördük arkadaşlar. Beş tane temel ilkemiz var. Geçelim şimdi sorumuzun şıklarına. A şıkkında sure tertibinde Hazreti Ali Mushafı'nın esas alınması diye bir ifade var. Değerli arkadaşlar, surelerin tertibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından gerçekleştirilmiştir. O nasıl dizayn etmişse Hazreti Ebubekir döneminde kitaplaşan Kur'an-ı Kerim'de de o esas uygulanmış. Çoğaltma esnasında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in göstermiş olduğu şekilde sureler sure tertibine dikkat edilmiştir. C şıkkına geçelim arkadaşlar. Özel mushaflardaki açıklama notlarının dikkate alınması ki beşinci ilkemiz bu notlar bu mushaflara yazılmayacağını söylemiştik, alınmayacaktır. Dolayısıyla bu şıkkımız da yanlıştır. Tilaveti mensuh ayetler mushafa dahil edilmesi. Aksine arkadaşlar tilaveti neshedilen ayetler bu nüshalara kaydedilmemiştir. Çoğaltmada Zeyd bin Sabit'in özel mushafına müracaat edilmesi. E, böyle bir mushaf zaten yok arkadaşlar. Zeyd bin Sabit tarafından derlenmiş olan mushaf esas alınmıştır. E, dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Yazım ihtilafında Kureyş lehçesinin belirleyici olması ifadesi doğru seçenektir. Çünkü ilkemizin beş ilkenin üçüncü maddesinde böyle bir ihtilaf ortaya çıktığında Kureyş lehçesi esas alınacaktır diye ifade etmiştik. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Şimdi beşinci sorumuzun analizine geçelim. Şiraz başkadılığı görevinde bulundum. Tefsir alanında on üçüncü yüzyılda yazdığım eserde ayetler açıklarken itikadi konularda ehli sünnetin, fıkhi konularda Şafii'nin görüşlerini benimserim. En çok yararlandığım tefsirlerin başında El-Keşşaf gelmekle birlikte ondaki mutezili fikirlere katılmam. Hatta bu yönüyle onu çoğu kez eleştiririm. Ara sıra İsrailiyata yer verdiğim ve surelerin faziletine dair mevzu rivayetleri naklettiğim için eleştirilirim.
Osmanlı medreselerinde okutulan tefsirim hakkında birçok şerh ve haşiye yazılmıştır. Kendisini bu şekilde anlatan müfessir ve tefsir aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, Beyzavi Şiraz başkadılığı yapmıştır ve kendisine El-Kadı unvanı verilmiştir. Tefsir alanında Envarut Tenzil ve Esrarut Tevil isimli eser yazmıştır. Burada tenzil yazmışız arkadaşlar yanlışlıkla. Burası tevil şeklinde olacak. Ee, bu eserinde itikadi konularda Mutezile ile Ehli Sünnet arasındaki ihtilaflara temas etmiş. Ancak e, Ehli Sünnet'in görüşlerini daha isabetli bulduğu için Ehli Sünnet'ten yana tavır takınmıştır. Yine ahkam ayetlerinde ayetlerini tefsir ederken mensubu olduğu Şafii mezhebinin görüşlerini tercih etmiştir. Yine bu eser belagat nüktelerinin ve dil inceliklerinin ihtimamla üzerinde durulduğu bir tefsirdir. Bu konuda da müellifin en çok yararlandığı kaynak Zemahşeri'nin El-Keşşaf'ıdır. Ve arkadaşlar İsrailiyete çok İsrailiyete ve surelerin faziletlerine dair mevzu rivayetlere yer verdiği için de kendisi eleştirilmiş. Hatta e, tefsiri Osmanlı medreselerinde okutulmuş ve hakkında da birçok şerh ve haşiye yazılmıştır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Beyzavi, Envarut Tenzil ve Esrarut Tevil'dir. Beşinci sorunun analizini bitirdikten sonra altıncı soruya geçiyoruz. Altı üstüne gelmiş bir şehre uğrayan kimseyi görmedin mi? O Allah burayı ölümünden sonra nasıl diriltecek acaba demişti. Bunun üzerine Allah onu öldürüp yüz yıl ölü bıraktı. Sonra onu diriltti ve, o, ve ona sordu. Ne kadar ölü kaldın? O bir gün veya bir günden daha az kaldım diye cevap verdi. Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayetinde şehre uğrayan kişinin ismi açıkça söylememiş, yerine zamir kullanılmıştır. Bu parçada bahsedilen hususu araştıran Kur'an ilmi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, sorumuzun kilit kelimesi burada zamirdir. Şimdi sorunun cevabına geçmeden önce şıklarda bulunan ilimleri bir tek tek irdeleyip sorumuzla alakasının olup olmadığını görelim. Nasih ve mensuh ilmi, nes terim olarak şer'i bir hükmün daha sonra gelen şer'i bir delille kaldırılmasını ifade eder. Neshin söz konusu olduğu durumlarda önceki hükmün mensuh, onu yürürlükten kaldıran yeni hüküm veya delil nasih diye adlandırılır. Şimdi ayetimize bakalım arkadaşlar. Burada e, nasih ve mensuha işaret edebilecek herhangi bir ifade yoktur. Dolayısıyla cevabımız nasih değildir.
Garibül Kur'an, Kur'an-ı Kerim Arapçanın Kureyş lehçesiyle nazil olmakla birlikte diğer Arap lehçelerinden gelen veya yabancı dillerden alınıp Arapçalaştırılan kelimeleri de ihtiva etmektedir. Ayrıca Kur'an'da az kullanılmasından dolayı manası yaygın olarak bilinmeyen, anlaşılması güç lafızlar da vardır. Tefsir ilminde Kur'an'daki bir tür kelimelerin anlaş açıklanması Garibul Kur'an'ın konusunu teşkil etmektedir. Ayetimize baktığımız zaman arkadaşlar anlaşılması güç olan herhangi bir kelime yoktur. Dolayısıyla cevabımız Garibül Kur'an değildir. Münasebetül Kur'an, ayet ve sureler arasındaki eşsiz ahenk ve uyumu ortaya koyarak ayetlerin kendi siyak ve sibakı içerisinde en doğru şekilde anlaşılmasına katkıda bulunan ilme münasebetül Kur'an denir. Münasebetül Kur'an ilminin arkadaşlar bu parçada da herhangi bir alakası yoktur. Çünkü burada esas olan bize ismi açıkça söylenmemiş kişinin isminin zamirle söylendiği vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla bizim aramamız gereken başka bir ilim dalıdır. Münasebetül Kur'an'ın da üstünü çiziyoruz. Vücuh ve nezir. Kur'an'da aynı lafzın farklı yerlerde değişik manalarda kullanılmasına vücuh denir. Kur'an'daki farklı kelimelerin aynı anlamı ifade etmesine de nezair denir. Vücuh kelimesine örnek olarak el-hüda'yı verebiliriz. Çünkü el-huda Kur'an-ı Kerim'de on yedi ayrı manada kullanılmaktadır. Nezair, nezaire örnek vere, verebileceğimiz kelimeler ise cehennem, nar, sakar, hutame ve cahim kelimeleridir ki bunların hepsi değerli arkadaşlar azaba delalet etmektedir. Dolayısıyla bu kelimeler nezaire örnektir. Hemen sorumu, sorumuzdaki ayete baktığımızda vücuhla alakalı veya nezairi kapsayacak herhangi bir ifadenin olduğunu görmüyoruz. Dolayısıyla cevabımız vücuh değildir. Son olarak Mübhematül Kur'an ilmine bakıyoruz. Kur'an'da kendi ismiyle veya ne olduğunu ortaya koyan bir kelimeyle belirtilmeyip bunların yerine insan, melek, cin, hayvan, ağaç, yıldız ve şehir için kullanılan zamir, işaret isimleri, zaman ve mekan isimleri, künye, lakap ve vasıf gibi keli, kapalı kelime ve ifadelerle zikredilen hususlara mübhematül Kur'an denilmiştir ve bunlarla ilgilenen ilmin adı da Mübhematül Kur'an'dır. Şimdi arkadaşlar ne demiş? İnsan isimlerini zamirle ifade ediyor. Haliyle ayetimizde bir şahıstan bahsediliyor. Bu şahsın ismi açıkça söylenmemiş, onun yerine zamir kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız mübhem, mübhematül Kur'an'dır. Doğru şıkkımız da A'dır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz.